Çalışacaksın, on beş gün sonra kontrole gideceksin, tamam mı? Ondan sonra
Kalbinde delik olan ve açık kalp ameliyatından korktuğu için tedavisini on üç yıl erteleyen Ömer Emin Kıraç, Kahramanmaraş'ta total endoskopik yöntemle yapılan operasyonla sağlığına kavuştu.
kendisi Osmaniyeli, Osmaniye'ye geldikten sonra araştırıyor ve bize ulaşıyor kendisi sağ olsun. Biz de Ömer'i yatırdıktan sonra gerekli tetkikleri yaptırdıktan sonra e, ameliyatının yapılması gerektiğine karar verdik ve altyapımız da buna hazırdı.
Sivas'ta vatani görevini yapan yirmi yaşındaki Ömer Emin Kıraç, henüz ilkokul öğrencisiyken öğretmeninin tavsiyesi üzerine ailesinin başvurduğu sağlık kuruluşunda kalbinde bir santimetrelik delik olduğunu öğrendi.
Hayırsever iş adamı Hacı Bünyamin Balcı, Türkiye'de ikinci cihaz olan üç boyutlu endoskopik kalp ameliyatlarına uygun endoskopi cihazını hastanemize kendisi hibe etmişti.
O dönem açık kalp ameliyatından korkan ve kalbindeki deliğin sağlığını ciddi anlamda etkilemediğini belirten Kıraç, hekimlerin önerdiği ameliyatı istemedi. Kıraç, on üç yıl sonra vatani görevini yapmak üzere gittiği Sivas'ta komutanlarının "Kronik rahatsızlığı olan var mı?" sorusu üzerine hastalığından bahsetti ve sevk edildiği Sivas Numune Hastanesi'nde kalbindeki deliğin dört santimetreye ulaştığını öğrendi.
Eğitimlerine gittik. Ben yaklaşık iki hafta önce İzmir'de bunun eğitimini aldım. Dönüşte de Ömer geldikten sonra, muayenesinden sonra bu ameliyata uygun olduğuna karar verdik ve tamamen şehrimizde, bölgemizde bir ilk olan tamamen endoskopik kapalı yöntemle sadece şu kadar küçük bir kesiden üç boyutlu olarak bu ameliyatını gerçekleştirdik. Çok da güzel bir ameliyat oldu. Hatta ben eğitim gördüğüm hocamla da bu hafta sonu kongrede beraberdik. Kendisiyle de konuştum. Ya hafif böyle ameliyatta zorlanır gibi oldum dedi. Ya dedi sen ilkinde zorlanmışsın Erdinç dedi. Ben kırk vaka sonra artık alışmaya başlamıştım. Tebrik ediyorum seni falan dedi. Öyle de bir şakalaşmamız oldu. Gerçekten Ömer'in ameliyatı çok güzel oldu.
Ailesiyle yaptıkları araştırma sonucu Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne başvuran Kıraç'a Kalp ve Damar Cerrahisi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Erdinç Eroğlu, kalbindeki deliğin total endoskopik kalp ameliyatı yöntemiyle kapatılabileceği bilgisini verdi.
Bundan sonra hayatına tamamen sağlıklı bir şekilde devam edecek. Neredeyse hiç iz de olmayacak ameliyatla alakalı. Artık hastanemizde bu tür ameliyatların başladığını duyurmak istiyoruz.
Kapalı ameliyat yöntemini kabul eden Kıraç, Profesör Doktor Erdinç Eroğlu'nun gerçekleştirdiği başarılı operasyonun ardından sağlığına kavuştu.
Çok iyiyim, rahatım. Bir sıkıntı olmadı. Zaten ikinci günde ayağa kalktım. Kendim de kalktım. Çok rahat bir ameliyat oldu. Daha öncesinde çarpma, batma falan oluyordu. Şu anda onların hiçbiri yok. Rahatım yani. Nefeste de biraz rahatlık oldu.
Rahat bir şekilde gündelik işlerini e, görebilecek haldesin şu an.
Evet. Hayır. Hiçbir sıkıntı yok.
Elini kolunu kullanabiliyor çok rahat. Kalp ameliyatı olanlar bunu yapamaz.
Evet, onda sıkıntı yok.
Çalışacaksın. on beş gün sonra kontrole gideceksin. Tamam mı?